Kanalımdan hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere oldukça lezzetli bir tarif hazırladım. Hep beraber mantı yapacağız. Tam ölçü, çok lezzetli, şekliyle de bayılacağınız bir tarif. Şimdi hep beraber gelin yapımına geçelim. Öncelikle hamurumuzu yoğurmakla işe başlıyoruz. Karıştırma kabımıza 4 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Şöyle ortasını biraz açıyoruz. Ve bir tane yumurtayı kırıyoruz. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu yumurtamızın üzerine ilave ediyoruz. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ döküyoruz ki hamurumuz çok daha rahat açılsın. Bir çırpıcı yardımıyla şöyle yumurtamızı ve tuzumuzu çırpıyoruz. Ve yavaş yavaş su ilavesi yaparak hamurumuzun kıvam almasını sağlıyoruz. Şöyle çırpıcıyla biraz çırptıktan sonra elimizle yoğurmaya geçeceğiz. Suyu çok az ve yavaş yavaş ilave edin arkadaşlar. Birden boca ederseniz hamurunuzun kıvamını ayarlamakta zorlanabilirsiniz. Şimdi elimizle yoğurmaya geçiyoruz. Böyle yavaş yavaş suyumuzu ilave ederek hamurumuza kıvam aldıracağız. Ben şimdi size hamurumuzun kıvamını da göstereceğim. Unumuzun kalitesine göre ve yumurtanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre un miktarı değişebilir. Bakın şöyle sert bir hamur olacak. Kesinlikle yumuşak bir hamur olmayacak arkadaşlar. Mantı hamuru biraz sert olur. Ve tezgahımızı aldıktan sonra çok güzel bir şekilde yoğurmanız gerekiyor. Şöyle elimizin ayasıyla bastırarak hamurumuzu güzelce en az bir 5 dakika kadar bu şekilde çevire çevire yoğuruyoruz. Hamurunuzu ne kadar iyi yoğurursanız mantınız da o kadar güzel olur. Bakın şöyle çevire çevire elimizin ayasıyla bastırarak güzelce hamurumuzu yoğuruyoruz. Şimdi yoğurduğumuz hamurumuzu iki eşit parçaya bölelim. Bakın iç dokusunu da göstereyim sizlere. Ve tekrar böldüğümüz bir parça hamurumuzu şöyle büyük bir beze olacak şekilde yapıyoruz.
Şimdi diğer hamurumuzu da aynı şekilde şöyle ortada birleştiriyoruz ve büyük bir beze yapıyoruz ve yuvarlıyoruz. Şimdi kabımıza tekrar koyalım hamurlarımızı ve üzerini örtelim. En az yarım saat kadar bekletelim. Şimdi biz kıymalı harcımızı hazırlıyoruz. Burada 400 gram kadar kıymamız var ve 2 tane büyük soğanımız var. Soğanımızı rondodan şöyle geçiriyorum arkadaşlar. Siz rendeleyebilirsiniz. Şimdi rondodan geçirdiğimiz soğanlarımızı kıymamızın üzerine döküyoruz. Şimdi tatlandırmaya geçelim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Birazcık karabiber çekiyorum ben. Baharat kısmı tamamen zevkinize kalmış. İstediğiniz baharatı da kullanabilirsiniz. Birazcık pul biber döküyorum ben. Ve şimdi güzelce hepsini yoğuruyoruz. Bu esnada dediğim gibi toz kırmızı biber, kimyon onları da kullanabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize kalmış. Kıymalı harcımız da hazır. Ve şimdi dinlenen hamurlarımızı açacağız. Tezgahımızı birazcık unluyoruz. İlk etapta arkadaşlar hamurumuz sert olduğu için merdane kullanalım. Birazcık merdane ile açtıktan sonra oklava yardımıyla incelteceğiz. Merdane ile şöyle birazcık açıyoruz.
Şimdi oklavaya geçtim ben. Ben metal bir oklava kullanıyorum arkadaşlar. Bunlar hamur işinde çok daha işe yarıyor. Çok güzel açıyor. Siz de bunlardan kullanabilirsiniz ama yoksa normal oklava da kullanabilirsiniz. Şimdi hamurumuzu açarken ortadan kenarlarına doğru bastırarak açalım ki kenarları kalın kalmasın. Arada bir de unlayalım ama çok fazla un kullanmayalım. Bakın şöyle açarken kenarlarını da bastıralım ki kenarları kalın olmasın. Şimdi ben size inceliğini de göstereceğim hamurumuzun. Daha istediğim incelikte değil. Birkaç kere daha şöyle açıyorum. Bakın şimdi oldu. İstediğim inceliğe geldi. Şöyle göstereyim sizlere. Şu kalınlıkta olacak. Şimdi ben kesmek için şöyle küçük bir bardak kullandım. Siz de böyle küçük bir çay bardağının ağız kısmıyla kesebilirsiniz. Şöyle küçüklükte yuvarlaklar çıkartıyoruz. Biraz dikkatli çıkaralım ki çok fazla hamurumuz ziyan olmasın. Ve şöyle artan kısımlarını dikkatli bir şekilde elimizle alıyoruz. Ve bu çıkarttığımız parçaları arkadaşlar kesinlikle atmıyorum. Ben bunları da haşlayacağım çünkü. Şöyle biraz küçülterek bir kenara bekletiyorum. Ve şekil verdiğim hamurlarımın şöyle orta kısmına kıymalı harcımızdan birazcık koyuyoruz. Ve şöyle poğaça katlar gibi şöyle katlıyoruz, yapıştırıyoruz. Ve iki uç kısımlarını da arkada şöyle üst üste gelecek şekilde kapatıyoruz. Bakın şöyle bir şekil oluyor. Dediğim gibi şekli de çok güzel. Yapımı da oldukça kolay. Şöyle bir daha göstereyim sizlere. Yapıştırıyorum ve arkadan uçlarını birbirine tekrar birleştiriyorum. Ve bütün hamurlarımı şimdi bu şekilde yapıp bitireceğim ben. Yapması da çok eğlenceli arkadaşlar. Gerçekten yaptıkça ve bittikçe zevk alıyorsunuz. Görüntüsüne hayran oluyorsunuz çünkü.
Farklı mantı tarifleri arıyorsanız kesinlikle bu tarifimi kaçırmayın derim. Yiyenler de çok beğeniyorlar. Şimdi yoğurt sosunu hazırlayacağız. Şöyle bu güzel mantının yanına kendi yaptığım ev yoğurdumla sarımsaklı yoğurdumu hazırlayacağım. Bolca koyuyorum. Ve şimdi sosunu hazırlayacağız. Üzerinin sosunu 2 yemek kaşığı kadar tereyağım var. Onu güzelce ısıttım. Üzerine birazcık toz biber ve kırmızı biber ilave ediyorum. Tereyağım şöyle kavrulduktan sonra altını kapatıyorum. Üzerinin sosu da hazır. Şimdi mantılarımızı haşlamaya geçtik. Büyük bir tencereye bolca su ilave ettim. Bir tatlı kaşığı yine tuz ilave ettim ve 2 yemek kaşığı kadar da yine sıvı yağ ilave ettim. Birbirlerine yapışmaması için tuz ve sıvı yağını mutlaka koyun arkadaşlar. Ve mantılarımızı kaynayan suyumuzun içine atıyoruz. Çok fazla karıştırmayalım ilk etapta. Şöyle birazcık karıştıralım ve bırakalım birbirine yapışmaması için. Kaynaması için bekliyoruz arkadaşlar. Kaynadıktan sonra bakın şöyle size suyunu da göstereyim. Ne kadar berrak, hiç unlu bir su olmadı. Kaynadıktan hemen bir 5 ila 8 dakika sonra mantılarımız zaten suyun üzerine çıkıyorlar. Ve bu da pişmiş olduğunu gösteriyor bize. Ve şimdi servis tabağımıza mantılarımızı bir süzgeç yardımıyla alıyoruz. Bakın şekli hiç bozulmamış, dağılmamış, çok güzel bir mantı oldu. Çünkü hamuru harikaydı arkadaşlar. Ve şimdi yapmış olduğumuz sarımsaklı yoğurdumuzdan mantılarımızın üzerine şöyle bolca gezdiriyoruz. Ve şimdi de üzerine yaptığımız tereyağlı sosumuzdan da gezdirelim.
O kadar güzel oldu ki, o kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar, sizlere anlatamam. Artık dışarıdan kesinlikle hazır mantı almayacaksınız. Bu lezzeti tattıktan sonra bundan eminim. Şöyle yakından da göstermek istiyorum sizlere. Bu muhteşem tarifi kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu da seyrettiğiniz için sizlere ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere mantının yapılışını en ince ayrıntısına kadar anlatmaya çalıştım. Bir dahaki pratik, güzel ve değişik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.